Değerli basın ve kamuoyu, bugün ülkemizde ve dünyada, bölgemizde ortaya çıkan çok önemli gelişmeleri sağlık alanında, halk sağlığı alanında sizlerle paylaşmak için karşınızdayım. Öncelikle Mehmet Murat Çalık, Beylikdüzü Belediye Başkanımızın sağlık durumuyla ilgili olan gelişmeleri paylaşmak istiyorum. Beylikdüzü Belediye Başkanımız Mehmet Murat Çalık, hepimizin, hepinizin yakından bildiği gibi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne düzenlenen operasyonla birlikte başlatılan soruşturma dahilinde tutuklanmıştır ve üç ayı aşkın bir süredir Silivri cezaevinde tutulmaktaydı. Fakat bu tutukluluk yalnızca hukuki değil, aynı zamanda insani ve vicdani olarak da derin bir endişe kaynağı olmuştur. Mehmet Murat Çalık Başkanımız iki defa lösemi ve löseminin en ağır formu olan akut miyeloblastik lösemi geçirmiş ve üzerine bir de lenfoma, yine kanser olan lenfoma e, tanısı almış ve tedavi görmüştür. Şimdi e, bu koşullar altında üç ayı aşkın bir süredir e, cezaevinde tutulmaktadır. Bağışıklık sistemi son derece zayıf olan bir bireyin sağlık hizmetleri erişiminin e, sınırlı olduğu ve enfeksiyon riskinin son derece yüksek olduğu bir ortamda tutulması doğrudan yaşam hakkına bir saldırıdır. Bu kadar ağır sağlık sorunları yaşayan ve hukuksuz bir şekilde cezaevinde tutuklu olarak yargılanan, yargılan soruşturma aşamasında tutulan Beylikdüzü Belediye Başkanımız tüm bunlara ek olarak ailesinden ve savunma avukatlarından yüzlerce kilometre uzaktaki Buca cezaevine nakledilmiştir. Biz cezaevi nakil koşullarının nasıl olduğunu biliyoruz. Bir metrekarelik bir e, hücrede, demir bir hücrede elleri kelepçeli olarak saatlerce yolculuk yapmak zorunda kalmıştır. Yaşadığı stresli ortama bir de bu işkence eklenmiştir. Tüm bu koşullar altında, bu ağır yaşam koşulları altında on beş kilogram kaybetmiş ve sağlık durumu kötüye gitmiştir. Bugün avukatları tarafından açıklandığı gibi lenf bezlerindeki büyümeyle birlikte lenfomanın tekrarlama e, olasılığı dahilinde hastaneye kaldırılmış ve tetkikleri, tedavisi devam etmektedir.
Sağlık durumu bu kadar ağır olan birinin tutuklu olarak yargılanması, insan yaşamını tehdit eden ağır bir düşman hukuku uygulamasına dönüşmüştür. İnsan ve toplum vicdanını yaralayan, yaşam hakkına doğrudan saldırı anlamı taşıyan bu tutukluluk halinin devamına derhal son verilmelidir. Unutulmamalıdır ki Anayasanın on yedinci maddesi herkesin yaşama, maddi ve manevi varlığını koruma ve geliştirme hakkını güvence altına almaktadır. Ceza Muhakemesi Kanunu da tutuksuz yargılamayı esas, tutuklamayı istisna kabul eder. Bu durum yargı süreci Sayın Çalık'ın sağlık durumu da dikkate alınarak tutuksuz şekilde sürdürülmeli ve tutuksuz bir şekilde yargılanmalıdır. Mehmet Murat Çalık seçilmiş bir belediye başkanı olarak görevini hiçbir kaçma, delilleri karartma ya da yargılamayı engelleme şüphesi doğurmadan yürütmektedir. Yerleşik ikametgahı, kamuya açık görev konumu ve bilinen yaşam biçimi dikkate alındığında tutuklamaya gerekçe oluşturabilecek hiçbir somut durum bulunmamaktadır. Bu nedenle yetkililere çağrımız açık ve nettir. Mehmet Murat Çalık'ın hem bir yurttaş olarak yaşam hakkı hem de seçilmiş bir belediye başkanı olarak yargı süreci derhal tutuksuz bir şekilde devam ettirilmelidir. Sağlık hakkı, yaşam hakkı ve hukukun temel ilkelerini savunan bu çağrımıza destek veren tüm kamuoyuna da bu konudaki hassasiyetler için teşekkür ediyoruz. Bu arada yine hukuksuz bir şekilde Gezi davasında mahkum edilen, Gezi eylemleri esnasında TÜMOB Şehir Plancıları Odası İstanbul Şube Başkanı olan Mehmet e, Tayfun Kahraman, bilindiği gibi Taksim e, dayanışmasının olay e, eylemler esnasında Taksim dayanışmasının sözcüsüydü ve tutuklandığı Nisan iki bin yirmi iki tarihinde de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde Deprem Risk Yönetimi ve Kentsel İyileştirme Dairesi Başkanlığı görevini yürütmekteydi. Aradan geçen otuz sekiz ay boyunca M S hastası olarak kendisi Silivri Kapalı Cezaevinde tutulmaktadır. Cezaevlerinde sağlık hakkına ulaşımı ayrıca cezalandırmaya dönüştüren uygulamalara bir örnek olarak M S hastalığı nedeniyle cezaevinden sağlık kurumuna sevk esnasında yine aç susuz, elleri kelepçeli bir metrekarelik hücrede saatlerce yolculuk ettirilmiştir, bekletilmiştir. Bu uygulama Tayfun Kahraman ve tüm tutuklu hükümler için ayrıca bir cezalandırmaya dönüşmüştür.
Son olarak hayati tehdit yaratan M S hastalığı için hastane kontrollerinde istenen M R randevusu Eylül iki bin yirmi beşe yani üç ay sonrasına verilmiştir. Ani ataklarla ilerleyen bir hastalık olan M S hastalığında aylar sonra verilen M R randevusu kabul edilemez, sağlık hakkına ve yaşam hakkına bir saldırıdır. Hastalığın ilerlemesinde etkili olan cezaevi koşulları sağlığını daha da bozmakta, yaşam hakkına tehdit oluşturmaktadır. Tayfun Kahraman ailesinin yanında ve doktorlarıyla birlikte tedavisini sürdürmelidir. Tüm bu örnekler aslında cezaevlerinde sadece başkanlarımız için değil, tüm tutuklu ve hükümlülerin sağlığa erişim ve yaşam hakkını kısıtlayan, ayrıca cezalandırmaya dönüşen uygulamalardır. Cezaevlerinde hasta, hükümlü ve tutuklular için sağlığa erişim hakkı, yaşam hakkı her durumda gözetilmek zorundadır. Evet, sayın basın ve kamuoyu, bu gelişmelerden sonra ülkemizi ve bölgemizi yakından ilgilendiren İran'a yönelik, İran'daki nükleer merkezlere yönelik e, askeri saldırılar konusunda da bir değerlendirme yapacağım. Nükleer tesislere saldırı bir halk sağlığı felaketidir. İran'daki nükleer tesislerin saldırıya uğraması sonucunda Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu nükleer ve kimyasal sızıntılar meydana geldiğini açıklamıştır. Dün yine İran'da üç nükleer tesis daha bombalanmıştır. Bu gelişmeler sadece İran halkını değil, tüm bölgeyi ve Türkiye'yi de tehdit eden çok boyutlu bir halk sağlığı krizine dönüşme riski taşımaktadır. Milyonlarca insanın yaşam hakkını, sağlıklı bir çevrede yaşama hakkını ve nesiller boyunca sağlık güvenliğini tehdit etmektedir. Sadece İran değil, tüm bölge tehlike, tehlike altındadır. İran'daki nükleer tesislere yönelik saldırılar sonrası ortaya çıkan iyonize radyasyon ve toksik kimyasalların kısa vadede akut radyasyon sendromları ve organ yetmezliklerine kadar giden hasarlara, uzun vadede ise tiroid kanserleri, lösemi gibi kanserden çocuklarda gelişim bozuklukları ve nesiller boyu sürecek, aktarılacak genetik hastalıklara ve kitlesel ruh sağlığı sorunlarına ve sağlık sisteminde çöküşe neden olacaktır.
Mülksüzleştirme ile birlikte kent kitlesel göçlere kadar uzanan zincirleme bir kriz ile toplumsal çöküntü derinleşecektir. Çernobil'de, Fukushima'da yaşananların üzerinden on yıllar geçmesine rağmen acıları hala dinmemişken şimdi yeni bir felaket kapıdadır. Bu kriz sadece İran halkını değil, komşu ülkeleri ve tüm bölge halklarını, dolayısıyla Türkiye'yi de tehdit etmektedir. Özellikle Van, Hakkari, Ağrı, Ardahan, Iğdır, Kars gibi illerimizde radyasyon riskine karşı acil önlemler alınmak zorundadır. Ekolojik, çevresel ve gıda güvenliği tehditleri anlamında ekolojik yıkımla birlikte toprak, su ve hava kirliliği yoluyla kirlenmiş gıda ve su kaynakları halk sağlığını doğrudan tehdit etmektedir. Tarımsal ve hayvansal ürünlerde radyasyon birikimi besin zincirinin bozulmasına ve gıda güvenliğinin ortadan kalkmasına neden olmaktadır. Acil taleplerimiz şunlardır. Birleşmiş Milletler, Dünya Sağlık Örgütü, Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu katkılarıyla İran'da ve bölge sınırlarında sağlık ve çevre etkileri izlenmeli, şeffaf bir raporlama yapılmalıdır. Radyasyon riski altındaki bölgelerde halkın tahliyesi, potasyum iyodür dağıtımı ve sağlık hizmetlerinin güvenliği sağlanmalıdır. Ayrıca ülkemizde Sağlık Bakanlığı, AFAD ve ilgili kurumlardan tarım ürünleri ve su kaynaklarında acil analiz ve denetimlerin başlatılarak halkın bilgilendirilmesini, Van, Hakkari, Ağrı, Kars, Ardahan, Iğdır gibi sınır illerimizde radyasyon halk sağlığı, radyasyon izleme ve halk sağlığı denetimlerinin artırılmasını ve tüm bulguların kamuoyuyla şeffaf bir şekilde paylaşılmasını, olası kitlesel göç hareketlerinde radyasyon kontaminasyonunun da göz önüne alınarak uygulanacak önlemlerin kamuoyu ile şeffaf bir şekilde paylaşılmasını talep ediyoruz ve bekliyoruz. Barış, adalet ve halkların yaşam hakkı için dünyanın hiçbir yerinde nükleer tesislerin bombalanması askeri bir hedef olarak görülemez. Bu saldırılar insanlık onuruna aykırıdır ve kolektif bir cezalandırma girişimine dönüşmüştür. Sağlık sistemlerinin çöküşü, radyasyon hastalıklarının yayılması ve çevresel felaketler asla ikincil bir zarar olarak kabul edilemez. Halk sağlığı barışın ve adaletin temelidir.
Cumhuriyet Halk Partisi olarak sivil halkı korumanın uluslararası bir sorumluluk olduğunu hatırlatıyoruz. Barıştan ve yaşam hakkından yana tüm siyasi güçleri, bilim insanlarını, akademiyi, sağlık meslek örgütlerini, yurttaşlarımızı hep birlikte bölgemizdeki savaşa karşı nükleer silahlanmaya ve nükleer tesislerin vurmasına karşı ses yükseltmeye çağırıyoruz. Tüm bu gelişmeleri yakından izlemeye ve halk sağlığını ve yaşam hakkını savunmaya devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.